Şimdi Fen Edebiyat Fakültesine doğru yürüyorum. Bak insanlar karşıdan yürüyorlar. İşte o köşk de karşıda. Çok güzel bir köşk. Zaten oraya özel bir video çekmeyi düşünüyorum. Evet, ne güzel gülleri var üniversitenin. Evet, bu yolun ismi Güllü Yol. Şu anda koydum. Aa, bak bir tane takıldı. Aa, ben bu tarafa geçince herkes geçmeye başladı. Normalde herkes karşıdaydı. Şimdi herkes buraya geçmeye başladı. Şöyle aşağıdan geldik, yürüdük. Fen Edebiyat Fakültesine gidiyorum. Üniversitenin. Bu karşıda köpekler var. Her yerde olan sorun gibi. Üniversitede acayip köpek var. Bir kere köpekler kovalamıştı. Yine burada sınava gelmiştim. Sınava geldiğimde kampüsü dolaşırken köpekler kovalamıştı. Yine köpekler var. Böyle çok yeşillikli bir üniversite. Yani Türkiye'deki en iyi kampüslerden birisi sayılabilir. Birkaç üniversite kampüsü gördüm. Burası cidden Türkiye'nin en güzel kampüslerinden biri. Şöyle karşıya geçeyim biraz. Bu taraf bayağı insan olduğu için karşıya geçtim. O giriş kapısında gösterdiğim otobüsler buraya geliyor. Giriş kapısından buraya. Yani yürüseniz fazla bir şey değil. Ortalama 7-8 dakika çıkar üniversitenin giriş kapısından bu fakülte binaları. Zaten fakülte binaları burada. Otobüsler buraya geliyor. Otobüsten gelişim. Burası da Millet Bahçesi. Yıldız Teknik Üniversitesi'nin. Çok bahçe var burada. Bu Millet Bahçesi. Otobüs durağı burada. Şurada kafeler var. Hemen otobüs durağının yanında. Burada da iki yol ayrılıyor. Birisi bu tarafa, birisi buraya. Hatta üç yol. Burada ortada bir, hatta dört yol. Dört yol ağzı diyebiliriz. Burada bir kavşak var. Hemen tabelaya bakalım, fakültemize gidelim. Az bir zaman kaldı.
Ya bu inşaat.
Bakalım. Evet, Fen Edebiyat Fakültesi 4 dakika diyor. Evet. Gidelim. 4 dakika.
4 dakikamız kaldı. Fen Edebiyat Fakültesi'ne. Benimki B blok. Bir de bu kampüsün şurada küçük bir bahçe var. Şuradan mı gitsek? Böyle olunca da sürekli videolarda geçiş yapıyorum. Güzel bir küçük süs havuzlu bahçe yapmışlar. Benim acilen sınava gitmem lazım. Güzel köprüsü de var. Oturma alanları da var. Güzel. Neyse, geçiş yaptım. Direkt şu kestirmeden geçmem lazım. Çimenlerden. Burası neymiş? Genel sekreterlik. Daire başkanlığı. He bak, sekreterlik burasıymış. Yazı işleri falan. Öğrencilerin kabusu. Cevap alamadığı kurumlardan biri. Aa, şu çeşmeyi göstermek istiyorum. O değil. Onu bunu göstereyim derken bu çeşmeyi ama göstereyim şimdi, unuturum falan hazır gelmişken. Çok güzel bir çeşme. Evet, ismi Topçular Çeşmesi. 1964 yılına ait 3 farklı çeşmeden oluşuyor. Arkasında da bir kitabesi vardı. Öyle hatırlıyorum da. Evet. Kitabe 1964 yılına ait. Evet. Komutanlığı zamanında yaptırılmış. Ahmet Usta'nın. Evet. Çok güzel, böyle bir uzaktan da göstereyim çeşmeyi. Şöyle bir çeşme. Neyse, şimdi sınava gitmem lazım. Zaten geldim galiba. Oo, emanetçi. Emanetçi de millet sıra bekliyor. Burası da ana kışla binası. Pardon, biraz uzun söyledim. Ana kışla. Ortada bir avlusu var. O avluyu da göstereceğim. Şimdi askeriye kışlası yani. Burası aslında kışla. Üniversiteye verilmiş. Osmanlı'nın son döneminden kalma. Bu ana kışla binası. Evet, Fen Edebiyat Fakültesine gelmiş bulunmaktayız. Benim sınav B blokta. Burada.
Burada sınava gireceğim ben. B blok. Şimdi telefonu kapatmam lazım.